Arkadaşlar, bilenium kanalından herkese selamlar, iyi pazarlar. Bu günkü videomuzda birkaç tane yine hisseye bakacağız, analiz edeceğiz, değerlendireceğiz. İlk olarak Borusan Yatırım'la başlayalım dedik. Şimdi Borusan Yatırım'a baktığımızda daha önceki videolarımda anlattığım gibi bir numaralı bölge yükseliş kanalının olduğu ve şu çizginin geçtiği bölge, 2 numaralı kanal şu bölge ve 3 numaralı bir kanalla çizmiştim. Yaklaşık tepesi 24 Aralık'tan itibaren 600 işte 80'lerden gelen ve en altta da 300 işte 7'lere kadar gelen bu kanalın bir oluşumu. Burada 3 numaralı kanal demiştik. Şimdi hisse hareketlerine bakacak olursak bu yukarıdan gelen düşen çizgi üzerine geçiş yaptığı noktada ben alımların ve ivmelenmenin artacağını düşünüyorum ki dikkat edecek olursanız son bir hafta 10 gündür şu periyotta, şu bölgede ciddi bir aşağı gelmeme çabası, fakat yukarıda gitmeme çabası, yani kısaca yatayda ama hacmin de ciddi anlamda düşük olduğu ki hacmin düşük olduğunu buradan görebiliyoruz eski dönemlere göre. Bir yaklaşık 3-4 kat daha düşük hacimler var yükseliş periyodundaki hacme göre. Onu belirtebiliriz. Şimdi bana soracak olursanız yarın veya bir sonraki gün dananın kuyruğu kopacak diye düşünüyorum. Şöyle ki yarın için yaklaşık 355 TL veya 356 TL'lik fiyatlardan hisse kapanış yapabilirse yukarı yönde şu kırmızı yukarıdan gelen düşeni kırmış olacak arkadaşlar. Borusan Yatırım. Bu bizim için çok derece önemli. Peki kırması yetecek mi bize? Tabii ki yetmeyecek. Kırdıktan sonra arkadaşlar hedefimiz şu turuncu bölge. Yaklaşık 430 ile 440 TL'lik fiyatların geçtiği bir noktadan mutlaka yukarı bu turuncu çizgiyi kırması şart ve kendisini bir numaralı bölgeye, şurası da yine bir numaralı bölge, onu tekrar gerekirse çizeyim. Şu da bir numaralı bölge. Şu bölgeye kendisini atması lazım. Yani yarın şu şekilde hareketlerle sonrasında tekrar bu kanala girip bu kanaldan yoluna devam ediyor olması lazım.
Mutlaka iyi senaryoda bunu görmemiz lazım arkadaşlar. Ama bu bölgelerden yarın itibariyle bir geri dönüş yaşanırsa, 355'leri geçemezse ve 355'ler 356'lar üzerinde kalıcılık sağlayamazsa hisse fiyatında yine bu noktalardan sert geri çekilmeler bekleyip kendimizi yaklaşık şu fiyatlara, 210'lu fiyatlara hazırlıyor olmamız gerekecek. Bu nedenden dolayı bu önümüzdeki iki günlük fiyat hareketi bence çok çok önemli. Son bence Borusan yatırımdaki şöyle söyleyeyim, Kasım ayından beri en kritik haftadayız. Bakın arkadaşlar, Kasım ayından beri en kritik haftadayız. Bunu mutlaka unutmayın. Riski sevenler bekleyecektir arkadaşlar. Riski sevmeyenler çeşitli dalgalanmalarda hisseyi satıp çıkacaktır. Bu yüzden kendinize göre bir risk belirleyip ona göre hareket etmeniz benim size tavsiyem. Şimdi göstergelere bir bakalım arkadaşlar. MACD indikatörüne bize bir şey anlatacak mı? Şimdi MACD indikatörü hatırlayacak olursanız bu yeşilleri yorumladığımdan son yükseliyor fakat azalıyor demiştik. Şimdi dikkat ederseniz artık sönümlenme olabildiğince nötrleşmiş durumda ve ben bu seviyelerden, MACD'den yukarı yönde bir atağın gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi benim tahminim şöyle, %51 de olsa yukarı yönlü hareketin olacağı yönünde. Aşağı yönlü hareket yine olabilir %49'da. Fakat ben oyumu açıkçası yükseliş olabilecek taraftan ve bu kanalın yukarı yönlü kırılıp bir numaralı kanala doğru bir geçiş olabileceğini fiyatlayacağını düşünüyorum. Geçtikten sonra tekrar yorumumuzu zaten yaparız arkadaşlar. Şu an için önemli olan şu bölgeden çıkıp 3 numaralı bölgeden çıkıp şu bölgeye, hatta şurayı da çizeyim. Şuraya da 4 diyeyim. 4 numaralı bölge. Yani neresi? Şurası. Şu bölgenin içine kendisini atması gerekli arkadaşlar. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım bakın arkadaşlar. Şunu da 100 günlük yapalım. Evet. Şimdi dikkat edecek olursanız 20 günlük hareketli ortalama Nerede arkadaşlar? 363'lerde. Yani 360'lar diyelim ki dikkat ederseniz bu kırmızı çizgiye çok yakınız. Yani biz 356 ve 360 üzeri kapanışlar yapmaya başlarsak ve sonrasında da 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamaların geçtiği yaklaşık 385 TL'yi, bakın 385 TL çok kritik öneme sahip. 385 TL'yi açtıktan sonra bence önümüz yukarıda 400 TL'yi görmek bir hedef olacak. Sonrasında arkadaşlar 408 TL çok önemli bir hedef olacak. Şu noktanın tepesi, şu bölgenin 408-410 TL civarı ve sonrasında da arkadaşlar yaklaşık 440 TL bizim ilk böyle temel hedefimiz konumunda. Şu an ortalamalara dikkat ederseniz biraz sönümlenmeye, dinlenmeye başlamış. Ortalamalar şuradaki gibi artık aşağıya gelmiyor. Bu da bence ciddi anlamda önemli. Az önce de belirttiğim gibi 20 günlük, 50 günlük ve 100 günlük ortalamaları geçtikten sonra ve bu ortalamalar yukarı kırdıktan sonra fiyat hareketinin de sert olacağını tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Şimdi buradan bir de diğer osilatörlere bakalım. Şu CCI'yi kapatayım. Stoğa baktığımda dipten küçük bir tepki verdiğini görüyoruz. Bakın ne kadar fiyatlar yatay olsa da stoktaki yukarı gitme çabasını net olarak buradan görüyoruz. Şu an için nötr. Açıkçası çok büyük bir al sinyali üretmiyor. Al sinyali nerede üretecek biliyor musunuz arkadaşlar? 360-370 üzerine çıkışların başladığı anda osilatörler de bence ciddi anlamda al vermiş olacak. Dikkat edin RSI'ye. RSI da keza aynı şekilde bu düşeni kesinlikle kırmış. Hatta onu göstereyim. Eğer burası bir düşen kanalsa bakın bu düşeni buradan kırmış durumda şu tarihten itibaren ve kendisini yatayda fiyatlıyor ve RSI de bana ufaktan al sinyali üretmeye başlamış durumda. Osilatörlerin de yorumu bence bu şekilde yapılabilir. Arkadaşlar bilenium kanalı olarak Borusan yatırım hissesini analiz ettik, yorumladık. 7 Haziran haftasında bakalım nasıl bir trend izleyecek. Herkese iyi hafta sonları.